Ve maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Van Aanholt orta geldi penaltıya doğru, Babel Gomis'den sekti. Halil koştu oraya. Bir korner daha. Vargas. on bir asisti var bu sezon Vargas'ın. Belhanda. Yunus koşu gösterdi, şimdi aldı. Tekrar Belhanda, Kerem bozdu pozisyonu. Van Aanholt, Marcao, pres devam ediyor. Marcao dokunamadı, Vargas'ta kaldı. Vargas bıraktı. Yunus, Yunus ve gol! Yunus atıyor, sevinmiyor. on gün sonra Galatasaray'a dönecek. Sözleşmesi bitince Adana Demirspor'la bu sezon Galatasaray'a attığı üçüncü gol Yunus'un. Ve yirmi iki Ocak'tan bu yana ligde attığı ilk gol. Yunus hareketli. Gökhan ona doğru ayağının dışıyla. Yunus yetişti. Balotelli arkasında. Mario Balotelli çekti topu. Balotelli direkte patladı. Belhanda. Nelson onu takip etti, kazandı topu. Şimdi Babel ortayı yaptı. Gomis sektirdi. Halil. Halil çekti topu. Halil. Halil yerde kaldı. Gözler hakemde. Oyun devam ediyor. İşte burada Nelson'un baskısı. Oyunu devam ettirdi Sarper Barış Sakın. Ryan Babel yerden Berkan'a. Berkan yine baktı kaleye. Yine savunmadan sekti, penaltı. Penaltı. Samet'in topa koluyla müdahale ettiği görüşünde Sarper Barış Saka tereddütsüz bir biçimde penaltı noktasına gitti. Bafetimbi Gomis vuruyor, atıyor golü. bir bir. sekizinci golü bu sezon Gomis'in. Yunus. Semih, Berkaç başarılı. Yunus gidiyor. Marcao karşısında. Yunus kurtardı ondan. Pulgar'dan da sıyrıldı. Yunus Akgün müthiş gitti. Vuruşu Nelson'dan sekti. Şimdi Vargas. Vargas Boey karşısında. Balotelli. Mario Balotelli ayak içi, az farkla dışarıya. Berkan. Sağda Babel var. İndirdi Ryan Babel. Boey yanında. Babel ceza alanı arka direğe düşündü. Kerem kafa vuruşu, top ağlarda gol! Kerem atıyor. elli birinci resmi maçı bu sezon. Kerem Aktürkoğlu.
onuncu golü ligde. Çift haneye ulaşıyor. Boey. Şimdi Babel tekrar Boey'e aktardı. Boey yerden çevirdi. Samet dokunuyor. Sekti Gomis'e. Berkan. Berkan bıraktı. Halil gelişine Muriç ve korner. Herkes baktı o topa. Kaleye mi girecek, kornere mi gidecek? Berkan. Halil. Halil aradan oynadı. Kerem sarktı arkaya. Kerem gidiyor. Kerem çevirdi. Gomis! Bafetimbi Gomis! Golün büyük kısmıysa Kerem Aktürkoğlu'nun. üç bir. Gomis'in ikinci golü. Kerem de golünün ardından asisti de yaptı zaten Gomis de. Onu işaret ediyor. İşte tekrar izliyoruz. Vargas gidiyor. Pulgar'la mücadelesi. Vargas yerdeyken dokunmak istedi topa ve sarı kart Berkan. Topa doğru geliyor Balotelli! Muhteşem bir gol! Harika bir gol atıyor Mario Balotelli, üç iki. İşte top havada süsüle süsüle gitti. Ve ağlarla buluştu. Marcao dokundu. Kerem, Gomis, tek top Babel'e. Ryan Babel, Halil, tekrar sağ kanada Boey bıraktı. Babel yerden kesti, Gomis! Ve V A R'dan gelen karar offside. Atan en başında. Gomis burada offside'da yakalanıyor. Vargas. Vargas aradan oynadı. Balotelli sarktı arkaya. Gol pozisyonu. Balotelli, Muslera. Muslera çıkarıyor. Ve maç bitiyor. Galatasaray seyircisine galibiyetle veda ediyor.